Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar ehliyet. Aktif araç kullanan arkadaşlarımıza bu bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Malum eski ehliyeti olan arkadaşlarımız, ben de eski ehliyet kullanıcısıydım. Yani aldığımdan yaklaşık 2004'te almış olduğum ehliyeti bu zamana kadar yenilemedim. Biliyorsunuz Türkiye'de çıkan kanunla ilgili daha önce öteleme olmuştu. 2022'de yanılmıyorsam ilk oldu. 2023'e ötelendi. 2023'ten 2024'e, 2024'ten de 2025 yılına kadar ötelendi. Yani 2024 31 Aralık son olmak üzere eski ehliyet kullanımı sağlayan arkadaşlar ehliyetini yenilemekte mükellef. Şimdi bu ehliyet yenileme ile ilgili de ekstra ceza ya da fazla para ödememek adına arkadaşlar elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Çünkü süre daraldı. Yaklaşık Kasım ayına girdik zaten. Kasım Aralık 2 ay kadar bir süreç var. Bu zaman zarfı içerisinde siz de vakit kaybetmeden ehliyetlerinizi yenileyin. Konu şu ki zaten şimdi bu ehliyet yenileme işlemi nasıl işliyor? Bu süreçte bize neler lazım? Bize maliyeti nedir? Bunlarla ilgili kısaca bilgi paylaşmak istiyorum. Faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ehliyet aktif hali hazırda ehliyetimiz olan, yani ehliyeti olan arkadaşlar öncelikle yapması gereken kademe kademe size hani neyden başlayıp başlamayacağınızı söyleyeceğim. O sıralama o şekilde giderseniz çok kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Öncelikle ehliyetiniz cebinizde, eski ehliyet. Yenilemek için arkadaşlar E-Devlet uygulamasına girerek E-Devlet'ten kişisel sağlık raporu formu dolduruyorsunuz. Arama butonuna sağlık raporu, ehliyet için sağlık raporu yazdığınızda zaten sekme çıkıyor. O sekmede size yaklaşık bir 20-25 tane soru sorulmuş. Onları cevaplıyorsunuz. İşte kalıtsal bir hastalığınız, alerjiniz, kullandığınız ilaç, daha önce ameliyat oldunuz mu gibi gibi ya da herhangi aktif bir hastalığınız var mı, ortopedik herhangi bir rahatsızlığınız var mı gibi çıkan soruları doğru bir şekilde dolduruyorsunuz. Bu formu doldurduktan sonra arkadaşlar aile hekimliğinde, yani sağlık ocağında size tanımlı olan aile hekimliğine giderek aile hekimliğine başvuruda bulunuyorsunuz. Aile hekimliği zaten sizin E-Devlet'ten doldurmuş olduğunuz formu görüyor. Buraya kimliğinizle birlikte giderek, kimliğinizi unutmayın. Kimliğinizle birlikte aile hekimliğine giderek buradan doktora form doldurduğunuzu, ehliyet için ehliyet yenilemesi için başvuru yapacağınızı söylüyorsunuz. Zaten orada size ekstradan farklı bir şey yaptırmıyorlar ki bilmiyorum yaptıran var mı? Doktor bana herhangi bir şeyin var mı yok mu diye sordu sağlıkla ilgili. Yok hocam dedim, herhangi bir rahatsızlığım ya da herhangi bir kalıtsal bir hastalığım yok dedim.
Buna binaen hoca tamam dedi. Sadece raporu oradan sistem üzerinden onayladı. Birinci aşamayı bitirdik arkadaşlar. Sağlık raporu olayını bu şekilde hallettikten sonra ki herhangi ekstra bir ücret ödemiyorsunuz, bilginiz olsun. Cebinizden bir kuruş dahi çıkmıyor. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar nüfus müdürlüğünden randevu alıyorsunuz. Nüfus müdürlüğünden randevu alırken de bulunduğunuz ildeki, mesela atıyorum Anadolu yakasında oturuyorsunuz, Avrupa yakasında çalışıyorsunuz. Bunun için bulunduğunuz ilçenin nüfus müdürlüğüne gitmenize lüzum yok. Yine E-Devlet uygulaması üzerinden Nüfus İl Müdürlüğü'ne ehliyet randevusu diye yazdığınızda zaten sekme çıkıyor. Oradan kendinize randevunuzu oluşturuyorsunuz. Günü tayin ediyor. Maksimum aynı gün içinde de veriyor. Ya da bir gün bilemediniz en fazla 2 gün aralığında randevu veriyor. Bu randevuyu aldıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken şu. Randevu saatini, tarihini zaten alıyorsunuz. Size saat aralığı da veriyor. Atıyorum 5 Kasım, örnek veriyorum. 5 Kasım'ı aldınız. Saat işte 15.30'a randevuyu aldınız. Burada okey, sistemde okeyleniyor. Ondan sonra PTT ya da Vakıfbank ya da Ziraat Bank şubeleri üzerinden ehliyet yenileme için bir harç parası yatırıyorsunuz. Tek cebinizden çıkan ücret bu arkadaşlar. O da 15 TL. Ha, bunun için şubeye gitmenize gerek yok. Aklınızda olsun, önemli. Veznelerden bankalar ücret almıyor arkadaşlar. Ya sistem kapalı olabilir diyorlar ya da almıyorlar. Sizi internet bankacılığına yönlendiriyorlar. Ya da PTT gişelerinden ödeme yapabilirsiniz diye bilgi veriyorlar. Bunun için gidip orada saatlerce sıra beklemenize gerek yok. Eğer bu bankalardan herhangi bir internet bankacılığı kullanıyorsanız, sizde yoksa eşinizde, dostunuzda, herhangi bir yakınınızda da olabilir. Ona kimlik numaranızı da vererek o şekilde de ehliyet harcı ücretini o şekilde de yatırabilirsiniz. Harcı yatırdıktan sonra nüfus müdürlüğünden almış olduğunuz randevu saatini bulunduğunuz ilçedeki nüfus müdürlüğüne giderek, ki randevuyu zaten almıştık biliyorsunuz. Aldıktan sonra buraya giderek bir adet biyometrik fotoğraf ve eski ehliyetiniz ve kimliğinizle birlikte başvurmanız yeterli olacak. Banka dekontu, işte sağlık raporu kağıdının fizikisini sizden istemiyorlar. Zaten onlar sisteme otomatik olarak entegre olmuş oluyor. Siz nüfus müdürlüğüne gidip sıranızı aldıktan sonra, ki sıra almaya gelirken de şöyle de söyleyeyim, şöyle de bir kolaylık var. Siz nüfus il müdürlüğünden sistem üzerinden randevu aldığınızda saatinizin atıyorum 15.30'a aldık demiştik ya, örnek veriyorum. Mesela 15'te telefonunuza SMS geliyor. O gelen SMS ile birlikte o gelen SMS'teki bir linke tıklayarak Oraya gitmeden de sanki oradan sistemden sıra almış gibi sıra numarası oluyor ya, atıyorum bankada gişeden aldığınız numara gibi. O SMS, gelen SMS'teki linke tıklayarak da oradan sıranızı da alabiliyorsunuz. Gittiğinizde hiç beklemiyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz. Memur sıranıza geldiği zaman memur sizden kimliğinizi istiyor, eski ehliyetinizi istiyor ve biyometrik fotoğrafınızı istiyor. Çünkü sağlık raporuyla harç bedeli tutarını zaten sistem otomatik düştüğü için veriyorsunuz. Şu konuda da dikkat edin arkadaşlar. Benim başıma şöyle bir şey geldi. Ben de bir tane biyometrik fotoğrafım vardı. Eskiydi. <laughs> Tabii ben yeni çekilmemek için ona verdim ama aklınızda olsun, eski fotoğrafı kesinlikle kabul etmiyorlar. Hani şöyle kabul etmiyorlar. Zaten fotoğrafın hangi tarihte ve niçin çekildiğini, hangi amaçla kullanılacağını dair sisteme fotoğrafı taratıyorlar, görüyorlar. O yüzden bunu kabul etmiyorlar. Hani öyle bir uyanıklığa düşmeyin. Fotoğrafınız 6 aydan eski ise mutlaka gidip biyometrik fotoğraf çektiriyorsunuz arkadaşlar. Bunun kaçarı yok. Ben 4 adet biyometrik fotoğraf çektirdim. Şu anki güncel fiyatı 300 TL. Yerine göre de değişebilir ama ortalaması o şekilde, bilginiz olsun. Biyometrik fotoğrafınızı, eski ehliyetinizi ve kimliğinizi vererek oradaki arkadaş sizden ehliyetin hangi adrese teslim edileceğini, ev adresi mi ya da iş adresi mi diye sizden teyit alıyor. İş adresini istiyorsanız iş adresinizi veriyorsunuz. Ev adresini istiyorsanız ev adresinizi veriyorsunuz. Ondan sonraki süreçte 5 dakikalık bir süreç zaten sürüyor oradaki işlemde. Onun akabinde ehliyetinizi, eski ehliyetinizi alıyor. İki delik açıyor ona, geçersizdir diyor, artık bunu kullanamazsın diyor. Yeni ehliyetiniz gelene kadar da yine E-Devlet uygulamasından geçici ehliyet belgesini de çıkartabiliyorsunuz. Olur ya hani o zaman sürecinde herhangi bir trafik çevirmesine denk gelirsiniz. Ya da dediğim gibi herhangi bir çevirmeye geldiğinizde ehliyet sorulması halinde ehliyet yenilemesi yaptım. Gelmesini bekliyorum fiziki ehliyetin. Gelene kadar da E-Devlet'teki geçici ehliyet belgesini gösterebilirsiniz arkadaşlar. Süreç bu şekilde. O yüzden arkadaşlar çok vakit kaybetmeden, yani 2024 31 Aralık son, 2025'te sanırım ciddi rakamlar talep edilebilir diye öyle bir duyum var. Bence hiç riske atmayın. Vaktiniz varken maksimum birkaç saatliğinizi alacak bir gün içerisindeki bir işlem. Gidin halledin. Ehliyetinizi zaten bir hafta 10 gün içerisinde belirtmiş olduğunuz istediğiniz adrese PTT vasıtasıyla intikal ediyor. Alırsınız, güle güle kullanırsınız. Bu dertten de kurtulmuş olursunuz. Zaten ehliyet süresi de 10 yıl, 10 yılda bir yenilenecek. Atıyorum 2024'te aldınız. 2034 yılına kadar ehliyetiniz geçerli olmuş oluyor arkadaşlar. Videoda umarım işinize yaramıştır. Size aşama aşama, kademe kademe ne olup olmayacağını anlattım. Hani sıralamayı bu şekilde yaparsanız zorlanmadan kısa bir süre içerisinde ehliyetinize kavuşmuş olursunuz. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi sürüşler.